Sizleri Tanrı oyununun galasına götürüyoruz. Dün akşam oyunun gala davetinde aralarında Ece Uslu, Gökçe Bahadır, Salih Kalyon, Nilüfer Açıkalın'ın da bulunduğu pek çok ünlü sima yer aldı. Yönetmenliğini Kerem Kobanbay'ın yaptığı Woody Allen'ın Antik Yunan'da geçen absürt komedi klasiği Tanrı'da Özgür Özdural, Fatih Özaçun gibi isimler yer alıyor.
Bir kadınla yatmak için günlerce dil dökmek zorunda kalıyor olabilirim. Ama alkolik değilim.
Alkoliksin demedim zaten.
Ama düşünün, itiraf et.
Biraz felsefi bir oyun ama felsefenin böyle hani başlangıç basamaklarından yola çıkarak seyirciye veriyoruz. Biz kimiz, nereden geldik, nereye gidiyoruz gibi basit sorulara sadece sorular sorarak seyircilerin bu soruları sormasını ve kendi işlerini düşünmesini sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi dekorumuz Antik Yunan döneminde bir amfiteyatr ve kostümler de o döneme ait tünikler. Fakat tabii seyircilerin içinden çıkan oyuncularımız da olduğu için onlar da güncel kostümlerle çıkıyorlar. Daha sonra onlar da oyunun içine giriyorlar.
Antik Yunan'daki oyuncusunu oynuyorum. Biz o karakteri biraz Woody Allen karakteri olarak düşündük. Woody Allen'ın özellikle 1960-70 dönemindeki filmlerinin o biraz sarsak, biraz korkak, biraz eli ayağına dolanan tipi olarak düşündük. Hatta şöyle içi boş bir gözlüğüm de var. Oyunu aslında evet bu şekilde oynuyorum. Benim için çok keyifli çünkü çocukluğumdan beri Woody Allen benim en büyük kahramanlarımdan, en büyük ilham kaynaklarımdan biri oldu. Dolayısıyla hani insanın kahramanını öykünerek bir şey yapması, kahramanının karakterini canlandırmaya çalışması çok büyük bir şans.
Kargaya rolünü nasıl öğretmeyi düşünüyorsun? Sen yine o tuhaf otlardan tutturdun değil mi? Şşş! Ne?
Oyunu Aralık ve Ocak ayları süresince Kadıköy'de yer alan Akla Kara Tiyatro'da izlemeniz mümkün.
Eğer karakterler senin söylediğin gibi davranırlar. Evet, bunlar bizi buraya izlemeye niye gelsinler? Çok merakları varsa kendilerini görmek için bir aynaya bakmaları yeterli olur.